Use that first aid.
Belan.
You got damage, I'll fix you up.
We have lost objective Butter.
It's an enemy medic. Enemy medic sighted.
Ya kanka. Beni kalkayım ya.
Daha kolay ölüyor ya.
We are losing objective Apples.
A'da
Enemy medic there.
We have lost the sector.
Neyse, ısınma oyunu.
Retreat to the next sector.
Enemy machine gun. Spotted a machine gun.
Kalabalık yer. Aa,
Geldim yanına.
kalabalık ha. Ay alan.
First aid, take it. Your wounds, I can fix.
We have lost objective Butter.
Shock trooper spotted.
Of ya, ben bu silahtan nefret ettim. Kabzasını karıştırıyorum lan. Ortalayamıyorum. Ona göre ya.
Ben de sevmiyorum bunu ya.
Çok sinir ya. Çok şey oluyor.
We have taken objective Butter.
Silahta sıkıntı yok. Siz kötüsünüz.
Evet. <laughs> Doğru. En azından benim için.
<laughs>
Yapamıyorum. Aa, A da düştü. Alamadım vallahi.
We have lost objective Butter.
Çok fena pushluyorlar.
Evet, fark B düştü galiba.
Evet, hepsi B'de.
Hepsi B'de.
Look out! Machine gun! There, enemy machine gun.
We have lost objective Apple.
Do you want me to patch you up? Use that first aid. Take that first aid.
A'yı aldık bence ya.
Aldık aldık.
Enemy machine gun over there.
Ahmet öldü lan.
Oley. Na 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 na.
<laughs>
A taktiği bizi kurtardı ya.
Yes, men, we won.
Machine gun.
Şimdi lan.
Oho.
We have lost objective Apples.
Allah senden razı olsun be. Lan bizim mangadaki ne delikanlı bir insan çıktı ya. Ay ananı satayım senin ananı zıplak be.
Enemy scout sighted.
Ay da herkes uzakta he. Gene.
Aga 6 metre ilerimdesin.
There, medic.
Allah Muhammed aşkına kaldırır mısın beni? Teşekkür ediyorum.
Anti-aircraft guns there. First aid, get patched up. First aid, get patched up.
Yardım etsene be.
Lan B nasıl gidiyor?
İçindeyim ben, nasıl gidiyor ben de anlamadım.
Enemy medic there.
Aynen kalabalıklar.
Do you want me to patch your wounds?
Bir tane ve sürekli falan yiyorlar.
We have lost objective Butter.
Şu an girmemiz lazım. Girebiliyor muyuz?
Kafayı yemek.
Enemy machine gun over there. Enemy medic sighted. It's an enemy medic.
Damn.
We are losing objective Charlie.
Lan nereyi nereyi? Sadece birinci evde.
First aid, take it.
Hemen C.
That's first aid for you.
Alacağım seni, bekle.
Çok kalabalık içerideler.
I'll deal with those wounds if you like.
Onunu sikeyim bunu. <laughs> Bu ne oğlum?
Bomba attım, hepsi ölüyor.
Aynen.
<laughs>
Moralim bozuldu lan.
Amına kodum çocuğu.
O kadar böyle çok tek yiyorum ki.
I can fix your wounds.
Adam görmeden.
I can see an enemy scout.
Bak işaretledim, B'de bir ton adam var.
First aid for you. I have eyes on a shock trooper.
Değil ben de. Yukarı çıkıyor yine. <laughs> Göremiyorum.
Enemy cavalry, over there.
En üstte.
Aa, evin içinde abi.
Bak.
That's first aid for you.
Kaldır.
Machine gun, look lively.
Hay ya, 5 kişi kaldı ama. 3 4 3 4 3.
First aid, take it.
Adamlar duruyor yine.
Easy.
That's first aid for you.
20 canı var ya. Öldüm ya.
Yardım.
I can fix your wounds. Enemy machine gun. First aid, use it.
Burası çok kalabalık. 5 kişi üstünde. Tam önümde hem de. Help me.
There's some first aid.
Gazı kim attıysa
Hallediyorum. Kalk.
Oha bu ne?
Gayet.
I'm looking at a machine gun.
ananı avradını bu ne?
First aid for you.
Oğlum oluyor mu orada? 10 kişi var arka arkaya.
Evet onu diyorum ya. Üstümüze geldiler dedim. Gelin dedim.
El bombasına gaz bombası aldım adama.
Piçleri cehennem gibi yaktım amına.
At geliyor.
We have lost objective Butter.
First aid. Use it.
C'ye girelim.
Vurun şu atı.
That's an enemy medic.
Ben girdim. Ben girdim, C'deyim.
First aid.
Kuşlamamız lazım.
Enemy shock trooper. Stay alert.
A gidiyor.
Gir gir, C'yi alacağız. Kalabalık.
C'yi alıyoruz.
Geldik C'yi almaya.
Biz C'yi aldık bro.
Aa, benim önüme gelmiş var.
Ama A'yı tutuyoruz.
We have taken objective Charlie.
Alın.
You see there, the scout.
Ama A'yı aldık.
Are you hurt? I'll patch you up.
Ya hemen yanımda. Bunun arkasında.
There, first aid for you. I can patch your wounds.
A düşer şimdi.
Aa, bina yıkıldı. <laughs>
Allah! <laughs> Çubul kaldım bir anda.
First aid.
Duvar gitti.
Nilüfer tam üstüne doğdum, bina yıkıldı amına koyayım.
Aynen. <laughs> Yarıldı ortadan ikiye korktum. Ve
First aid for you. Look lively. Enemy shock trooper. I'll fix those wounds. First aid. Get patched up.
haberleri.
Here's a machine gun.
Uf.
Ha bu makine ne işe yarıyor? Hiçbir yeri görmüyor.
Look out! Machine gun! Enemy medic there.
Evet ya, öyle çok. Atla şey gelmiş. İşaretleyemeden önce tek yedim.
Machine gun. Hostile.
Arabayı getiriyorlar.
Kulede.
We are losing objective Apples.
Oha, binayı yıktı adam üstüme amına koyayım. Amına koyayım.
That's first aid for you.
Gel gel, burada medik şeyleri var.
First aid for you. Enemy medic.
We are losing objective Apples.
Arkadan geliyor.
Spotted a scout.
Kalabalık kalabalık.
I'm looking at a machine gun.
Abi.
A'dan B'ye pushlamaya uğraşıyoruz biraz.
Here's some first aid.
Can attım sana. Abi biri havan topu kurmuş ya.
Use that first aid.
Tam sapık bunlar ha.
İşaretliyorum gördüklerimi. Aha.
Hadi kaybolun lan.
Easy.
Ay. Bu sefer mutlu aldık işte bak.
A glorious victory for the British and the Allied cause, for all sensible thinking people
Nilüfer'le efsanevi C bölgesi savunması.
Evet.
across the Empire.
<laughs>
<laughs>
Arkalı önlü.
Your valiant hearts have shown us to be true defenders of our
Deis'le aktık ama.
<chuckles>
noble values.
Ama güven veriyor Sefa.
In the 2 weeks since the start of Kaiserschlacht, the
Tabii oğlum.
Harbi güven veriyor.
German army had suffered 250,000 casualties, including many of its elite stormtroopers, without achieving the decisive
Ölünce bağırıyorum çünkü. <chuckles>
Nice fight.
victory it needed.
Geliyorlar.
The Allies had also
Sağlam info veriyor sürekli.